Herkese merhaba. Videomuzun konusu 10. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık amacıyla açık uçlu sorulardan oluşmuş örnek bir yazılı sınavın sorularının cevaplanması olacak. Başlamadan önce hemen şunu söylemek istiyorum. TikTok'ta Emre Hoca İngilizce Akademi isimli hesapta, orada da İngilizce adına çok güzel zevkli paylaşımlar yapıyorum. İngilizce öğrenmek isteyenleri TikTok'ta Emre Hoca İngilizce Akademi hesabına, bu hesabı takip etmeye bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, gençler, açık uçlu soruların özelliği şu. Önceki gibi çoktan seçmeli ya da boşluk doldurma ya da eşleştirmeli sorular yok. Size verilen cümleler, kelimeler ya da görseller üzerinden sizden bir şeyleri bulmanız ya da üretmeniz isteniyor. A bölümünde write the names of the school subjects demiş. Okul derslerinin adını yazınız. Evet, biz tanımlara bakacağız ve bu tanıma uygun olan okul dersi neyse zaten ünitelerimiz arasında gördüğümüz ve bildiğimiz için bilmemiz ve yazmamız isteniyor. Bir de classes to do exercise, egzersiz yapmak için dersler diyor. And ve learn to play sports ve sporları yapmayı öğrenmek. Bu dersin adı Physical Education. Physical Education yani beden eğitimi. Buna Physical Education dersine şöyle kısaca büyük harfle, bilmiyorum öğretmeniniz öyle kabul ediyorsa ya da istiyorsa PE dersi de denilebiliyor. The study of numbers and shapes. Numbers rakamlar, shapes de şekiller. Rakamların ve şekillerin incelenmesi, bu dersin adı da Math matematik diyoruz. Ben şöyle büyük yazayım ya da görünsün. Evet, Math. The study of physical world, fiziksel dünyanın incelenmesi and doing experiments ve deneyler yapılması bu derste physics olacak. Bunu eğer küçük harfle yazarsanız şu i'nin noktası olması gerekecek. Küçük harflerle dersin adını yazarsanız. A subject to learn a new language. Yeni bir ders, dil öğrenme dersi. Eğer sizin yabancı diliniz İngilizce ise bu ne olacak? İşte English olabilir. Ya da yabancı diliniz Almanca ise German diyebilirsiniz örneğin. Ama yazınız İngilizce ise muhtemelen ne olacak? İngilizce yazmanız gerekecek. Schools classes to do paintings and drawing. Okul dersleri diyor. Boyama ve çizim yapmak için buna da art yani resim dersi diyoruz. B bölümüne geçiyoruz. B bölümünde complete the dialogue with your own words demiş. Kendi kelimelerinizle diyaloğu tamamlayın. Şimdi bu diyaloğa bakacağız. Ruhunu sezinleyeceğiz ve ne söylememiz gerektiğini bulacağız ve yazacağız. Birden fazla doğru olmayabilir. Çünkü açık uçlu bu demektir. Önemli olan sizin yazdığınız şeyin diyaloğun geri kısmıyla uyum sağlaması, anlamlı olmasıdır. Şimdi Alfred konuşuyor. I'm Alfred, ben Alfred diyor. Ben Alfred diyen bir insanın biz önce ne demesini bekleriz? Kendini tanıtan bir insanın bir selam vermesini bekleriz. Hello, evet şöyle. Hello, I am Alfred. Merhaba, ben Alfred. Liza cevap veriyor. Pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum Alfred. Dedikten sonra Liza'nın da ne yapması lazım? Kendi adını söylemesi lazım. Ona ne diyeceğiz? My name is Lisa. Evet. Sonra Alfred, nice to meet you too. Ben de memnun oldum tanıştığımıza diyor. I'm from Germany. Ben Almanya'danım. O ben Almanya'danım dedikten sonra evet, ne bir soru soruyor. O soru üzerine Liza'nın da cevap vermesi lazım. Biz buradan kendisinin Almanya'dan olduğunu söyledikten sonra karşı tarafa sen nerelisin diye sorabileceği sonucunu çıkarıyoruz. Dolayısıyla where are you from? Where are you from? Sen nerelisin? Cevap geliyor. Liza nereli olduğunu söylesin. Liza da başka bir ülke söylesin. Örneğin desin ki I'm from Spain. Ben İspanya'dan. Siz dilediğiniz bir ülkeyi de yazabilirsiniz buraya. What do you do? What do you do sorusu ne iş yaparsın anlamında sorulan bir sorudur. Alfred cevap veriyor. I'm a pilot. Ben bir pilotum. Lisa'da bir ünlem var. Oh diyor. Bir şaşırma ifadesi. Yani how nice, ne kadar güzel diyebilir. Başka ne diyebilir? Ah, that's interesting diyebilir örneğin. Oh, that is interesting. Bu ilginç. Evet. Bu bölümü de tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi C bölümde answer the questions for yourself diyor. Evet, tam bir açık uçlu soru. Sorulara kendinize göre kendiniz için cevap verin. How often do you go to the cinema? Ne kadar sıklıkla sinemaya gidersin? I go to, ben giderim, the cinema diyorum. Ben sinemaya giderim. Once a month diyorum örneğin. Ayda bir kez giderim. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoyu izleyen, bu soruları öğrenen, nasıl cevap vereceğini öğrenen arkadaşlar muhtemelen belki zaten bu soruların bir bölümü çıkacaktır karşınıza. Belki tamamı çıkacaktır. Ama ne şekilde çıkarsa çıksın sorulara cevap verebilecektir. Yüksek notta alabilecektir diyorum. Şimdi ikiye bakıyoruz. Does your sister like swimming? Size kalmış, kız kardeşin sever mi yüzmeyi? Eğer severse yes diyebilirsiniz. She does. Does ya da sevmiyorsa no she doesn't diyebilirsiniz. No she doesn't. Ha, eğer uzatmak istiyorsanız like swimming şeklinde cümle devam eder. Yes ama olumlu da no she doesn't like swimming diyorum. Onu da gösterelim. Olumlu da şunu demeniz lazım. Does'ı kaldıracaksınız. Yes she likes swimming demeniz gerekiyor. What do you have for breakfast? Kahvaltıda ne yersin? Bu da tamamen size kalmış. I have bread diyorum and eggs. Ekmek ve yumurta yerim şeklinde. Dediğim gibi siz çeşitli şeyler söyleyebilirsiniz. Where do you spend your holiday? Tatilini nerede geçirirsin? I spent my holiday in ilk aklıma gelen yeri söyleyeyim. In Bodrum diyeyim. Evet. Peki. Do you play PC games in your free time? Boş zamanlarında bu yes no sorusu arkadaşlar. Do başa çekilerek sorulan soruya yes no sorusu denir. Buna evet ya da hayır şeklinde cevap verilir. Do you play PC games in your free time? Boş zamanında bilgisayar oyunları oynar mısın? Buna da oynamayan var mı ki deyip yes I do şeklinde cevap verebilirsiniz. Uzatırsanız do'yu koymayacaksınız. Yes I play. Şöyle diyeyim. O zaman mesela onu da yazalım. Yes I play PC games in my free time şeklinde cevap verebilirsiniz. D bölümüne geçiyoruz. D bölümünde aşağıdaki bilgileri kullanın diyor. Write three positive, 3 tane pozitif olumlu, two, 2 tane de negatif olumsuz cümle yazın diyor. With the verbs given, verilen fiillerle. Şimdi be going to kullanacağız. Be going to ecek kaçak anlamında kullandığımız yapı. Niyet ettiğimiz, planladığımız işlerden bahsederken be going to kullanıyoruz. Burada be özneye göre am, is ya da are olacak arkadaşlar. Yani istediğinizi istediğiniz cümlede kullanabilirsiniz. İstediğinizi olumlu ya da olumsuz yapabilirsiniz. Önemli olan bizden 3 tane pozitif, 2 tane de negatif istiyor. Ben ilk üçünü pozitif yapacağım. Mesela diyeceğim ki I am going to watch TV. Ben televizyon seyredeceğim. Şimdi bunun planlama ve niyet olduğu ortaya çıksın iyice diye in the evening diyorum. Akşama bir de zaman veriyorum. Evet, TV in the evening. In the evening. Sonra my father, babam diyor. Mesela sıradan kullanmayı tercih ediyorum. Diyorum ki my father, babam olunca is olacak buradaki be. Yukarıda I'da am'di. Burada is olacak. My father is going to go online. Babam internete girecek. Going to go online. Buna da mesela in the afternoon diyeyim. Öğleden sonra babam internete girecek diyeyim. Üçte my friends diyor visit relatives. Arkadaşlarım mesela ne yapacak? Akrabalarını ziyaret edecek. Bu cümleyi de olumlu yapacaktım. Üç tanesini olumlu yapacağım ben. My friends olunca çoğulunca are olacak. My friends are going to visit. Arkadaşlarım ziyaret edecekler. Benim arkadaşlarım çoğul olduğu için buraya their koyacağım. Their relatives. Evet. Relatives. Ne zaman ziyaret edecekler? At the weekend mesela hafta sonunda diyorum.
Tom and Jerry, Tom ve Jerry, bu cümleyi olumsuz yapacağım. Ondan sonra ödev yapmak. Tom ve Jerry ödev yapmayacaklar. Tabi burada do homework olacak. My demiş ama ben Tom ve Jerry'ye uygularsam bunu o my orada olmayacak. Benim olmayacak tabii. Tom and Jerry diyeceğim. Aren't going to do homework. Tom ve Jerry ödev yapmayacaklar. Onların işi çünkü birbirini kovalamak. Evet. My sister, kız kardeşim, go to cinema, sinemaya gitmek var burada. Is'le yapmam gerekiyor my sister olduğu için. My sister isn't going to, bu cümleye dikkat edeceğiz. Going to başka bir şey. Gitmek anlamındaki o başka bir şey. İkisinin yeri ayrı. Bir de gitmek olacak şimdi. My sister isn't going to go to cinema. Kız kardeşim sinemaya gitmeyecek diyor. Evet. Şimdi burada E bölümde arkadaşlar diyor ki anlamlı cümleler yapın. Will'le ya da going to ile. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Bu ifade tabii olmayacak çünkü açık uçluya çevirdim bu soruları. Arkadaşlar next summer diyor. Önümüzdeki yaz backpack around Europe. Avrupa'yı sırt çantasıyla gezmek. Burada ben buradan bir cümle türeteceğim. İstediğim özneyi kullanabilirim. Önemli olan bir de will mi kullanmalıyım, going to mu kullanmalıyım? Ben şimdi mesela bu cümleyi I öznesiyle yapmak istiyorum. Ben diyorum next. Siz he, she, herhangi bir öznede kullanabilirsiniz. Next summer ben Avrupa'yı sırt çantasıyla dolaşacağım diyor. Bu benim niyetim ve planım olduğu için bu cümleyi işte going to ile yapmalıyım. I am going to, yani planlanmış, niyet edilmiş bir eylem bu. Backpack. I am going to backpack around Europe diyorum. Evet. İkide bakın ring ring telefon çalıyor ve answer it. It telefon olduğu için burada o yüzden it ile tanımlanıyor telefon. Şimdi burada da mesela telefon çalınca bir cümle duymak gerekiyor. Kim bakacak bu telefona? Anlık karar verme. Anlık karar vermelerde will kullanılır. Bunda da mesela I will answer it. Ben cevap veririm, ben bakarım şeklinde cümleyi kuruyorum. I will answer it. Ben bakarım, ben cevap veririm. Şunların da cevap olduğu belli olsun diye böyle yapalım bunları. Evet. Üçte ben diyor. Dediğim gibi siz özneleri farklı yapabilirsiniz. I help you carry your books. Şimdi ben diyor yardım etmek sana kitaplarını taşımada. Bu tarz gene anlık karar verme. Ben sana yardım edeyim, öyle yapayım, böyle yapayım derken gene will kullanıyoruz. Dolayısıyla I will help you. Ben sana yardım ederim. Help you carry your books.
Evet. Dörde bakıyorum. Dörtte tonight, bu gece diyor, a birthday party for my brother. Ha, şimdi erkek kardeşim için bir doğum günü partisi ve bu gece efendime söyleyeyim mesela ne olur? Annem yapacak diyebilirim bu gece kardeşim doğum günü partisi için ve bu planlanmış bir eylem olur. Mesela diyebilirim ki my mother, annem, annem olunca da is olacak. My mother is going to, going to ile yapıyorum çünkü planlanmış bir şey. Going to, pardon, doğum günü pastası değil, parti varmış orada arkadaşlar. Şöyle diyelim o zaman, biz diyelim bu akşam erkek kardeşim için bir parti vereceğiz. Doğum günü partisi. O dolayısıyla bu is olmayacak. O zaman are olacak. O olay partiyle pastayı ben pasta olarak düşündüm ama hayır, parti varmış orada. Oradan karıştı. We are diyorum going to have, parti vermek için have kullanıyoruz. Have a birthday party. Birthday party for my brother. Şöyle tonight'da başa alabilirsiniz. Aynı şekilde tonight, bu gece. Ondan sonra we are going to, tabii bunu o zaman küçük yapmak gerekiyor. We are going to have a birthday party. Ben burada yer kalmadığı için devam etmiyorum. For my brother diye sonuna ekleyebilirsiniz. 5'te de he study for the test tomorrow var. O yarınki sınava çalışmak. Şimdi bu da planlanmış bir durum. Yarın sınav varsa niyetine girmiş, çalışacak. Bu bağlamda bu cümleyi de going to ile yapabiliriz. He is diyeceğim. He is going to study. O sınava çalışacak. He is going to study for the test tomorrow. Evet. Bu bölümü de tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle renklendirelim. Cevap olduğu belli olsun. Siz videoyu durdurup incelemek gereği hissedebilirsiniz çünkü. Şimdi F bölümünde de arkadaşlar tabii dili geçmiş zaman gördüğümüz için bizden fiillerin mesela ikinci hali verilip birinci hali, birinci hali verilip ikinci hali istenmiş. Write the present or past forms of the verbs and their meanings diyor ki fiillerin birinci ve ikinci hallerini yazın ve anlamlarını yazın diyor. Şimdi birincide drink görüyorum. İkinci hali drink olan fiil, içmek fiili, onun birinci hali drink'tir. Ve bu içmek demek arkadaşlar. O araya da yazıyoruz böyle. Evet. İkiye geliyorum. İkide do var. Yapmak fiili. Bunun ikinci hali istenmiş. İkinci hali did'dir ve fiilimiz de yapmak.
Üçte make var, made var. Bu fiilin birinci hali make. Bu da yapmak. Farklı eylemlerle kullanıyoruz. Mesela kimisini efendime söyleyeyim şey için kullanıyoruz. Mesela bazı spor yapmak derken örneğin do kullanıyoruz ama kek, pasta yapmak derken make'i kullanıyoruz gibi farklı eylemlerle kullanıyoruz make ve do'yu. See görmek fiili var arkadaşlar. Görmek fiili bunun ikinci hali saw'dur. Evet, bunu da yazalım anlamını görmek. Go var, gitmek fiili. Gitmek fiili düzensiz bir fiil ve ikinci hali went. Bunu da yazalım. Gitmek diyelim. Gitmek. Ve şuraya da yapmak yazacağız. Onu da unutmuşuz. Onu da yazalım. Yapmak. Evet. Şimdi bazı arkadaşlar mesaj attılar bana. Hocam lütfen sınav çeker misiniz diye 10. sınıflar içinde. Yani acil olarak istediler. O yüzden arkadaşlar ben de sırf onları kırmamak adına, yani bugün pazar günü izlemeye de vakitleri olur herkesin diye biraz acil olarak hazırladım ve çekiyorum bu sınavı. O yüzden kusura bakmayın bir takım teknik aksaklıklar için, mevzu sizi burada kırmamaktı. Evet, 6'ya geçiyoruz. 6'da play var. Play oynamak. Bu fiilin düzenli bir fiil. İkinci hali ed alır. Played anlamı da şöyle oynamak diyorum. Oynamak. Eat yemek fiili, ikinci hali ate. Yanına da yazıyoruz. Yemek. Had var burada. Sahip olmak fiilin ikinci hali şöyle. Have, had. Buna da sahip olmak yazabiliriz. Sahip olmak. Have aynı zamanda joker fiildir. Arkasından gelen kelimeye göre farklı anlamlara bürünebilir. Mesela nedir? Have meal olursa yemek yemek olur gibi. Ama tek başına have gördüğümüzde o sahip olmaktır. Read fiili, bu fiilin ikinci hali de read diye yazılır ama read diye okunur. Okumak demek. Ne var? Swim var burada. Yüzmek fiilin ikinci hali. Birinci hali de swim. Buna da ne diyeceğiz? Yüzmek diyeceğiz. Şöyle. Evet. Ve arkadaşlar G bölümüne geçiyoruz. G bölümünde boşlukları tamamlayın diyor. With the past form of the verbs. Fiillerin ikinci haliyle bize fiiller verilmemiş arkadaşlar. Tamamen paragrafın ruhuna uygun fiiller kullanacağız ama bu fiillerin ikinci halini kullanmak zorundayız. Çünkü geçmiş zamandan bahsediyor. Şimdi burada mesela dün diyor ben saat 9'da, ardından kahvaltılı bir cümle gördüğüm için bunun kalkmak olduğunu anlıyorum. Get up ikinci halde kullanınca got up diyeceğim. I got up.
Kahvaltı yaptım. Az önce söyledim. Joker fiil have'i kullanacağız. Onun da ikinci hali had'tir. I had breakfast. Sonra burada ne var? Ha, bir de şöyle bazılarında mesela olumlu olumsuz kullanabiliriz. Öyle söyleyeyim. Mesela öğretmeniniz diyebilir ki bazı fiilleri olumsuz kullanın şuradaki talimatta. Mesela then I diyeyim. Wash the dishes. Bulaşıkları yıkadım. Washed the dishes. I all the house. Bütün evi temizledim. Ben bunu olumsuz yapayım. I didn't diyorum. I didn't clean all the house. Hani bulaşığın arkasından geldiği için bütün ev olunca temizlemek kavramı canlandı zihnimde. Bütün evi temizlemedim. Sonra acık mı mutlaka bir şeyler yemiş olabilirim. I had meal. Yemek yedim diyorum. Ha yok, yemek yemeyeyim. Yemek yemeyeyim. Şöyle. Mesela diyelim ki I cooked meal. Evet. Yemek pişirdim. Sonra I music. Orada to da var zaten. Müzikle ne kullanılır? Dinlemek. O fiilin ikinci hali listened'tır. Bunlar düzenli fiiller, cooked ve listened. Sonra televizyonu izlemedim diyeyim. I didn't watch TV. Bunu olumsuz yapayım. I didn't watch TV. Burada ne varmış? Bunda mesela kendisi olumsuz vermiş. Not be at home demiş. Tamam. O zaman be olmak demek. Geçmiş zamanda was'dır, were'dır bu. Dolayısıyla bunu I wasn't diyeceğim. I wasn't at home in the afternoon. Öğleden sonra evde değildim. Ne yaptım o zaman? Sinemaya gittim. Burada da fiili vermiş. Mesela I yönlendirmek için paragrafı. I went to the cinema ikinci hali. Sonra sinemaya gittikten sonra ne olur? Home diyor, ev diyor. Saat 7'de eve dönülür. Dönmek get home şeklinde söylenir. Bunun mesela ikinci hali de got'tır. I got home diyorum at 7 o'clock. Saat 7'de döndüm. Snack var orada, atıştırmalık. Atıştırmalık bir şeyler yedim. Yemek anlamında have'i kullanabiliriz. I had snack. Sonra I my best friend. Şimdi eve döndüm. Geldim. Bir daha dışarı çıkmayacağıma göre şunu diyebilirim. I called my best friend. En iyi arkadaşımı aradım mesela. Sonra mesela buna da olumlu vereyim. Diyeyim ki olumsuz vereyim. Değil mi ki mesela she didn't answer. O telefona cevap vermemiş olsun. Evet. We together at the primary and high school. Burada birlikte var. Biz ilkokulda ve lisede, hani en iyi arkadaşım ya benim o. Beraberdik diyeyim mesela isim cümlesi. We were together. Çünkü birlikte olmak kavramı var. Olmayı da be fiiliyle veriyoruz. Sonra da saat 12'de akşam ne yapmışımdır ben? Yatmışımdır. Dolayısıyla bunu da mesela uyudum diyebilirim. Went to bed diyebilirsiniz. Went to bed.
I went to bed. Yatağa gittim. At 12 o'clock in the evening. Akşam 12'de diyebilirim. Ve arkadaşlar son bölüm look at the picture. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve kanala abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın diyorum. Resme bakın ve diyor isimleri yazın. Evet, burada da bir görsel üzerinden cümle kurma var bizde. Şimdi şöyle, yalnız şuna dikkat edeceğiz. Dil geçmiş zamanı deminden beri gördük ama bir de past continuous tense gördük. O da şu: geçmişte bir anda kim ne yapıyordu bunu söylerken past continuous tense kullanıyoruz. Bunda da özneden sonra was ya da were ve fiilin sonuna da ing takısını getiriyoruz. Şimdi bakın, şu ifade çok önemli. Yesterday when I came home. Dün ben eve geldiğimde diyor ve biz şimdi o anda kim ne yapıyordu bunları söyleyeceğiz. Örneğin Jane, görsele bakacağım ve ben kendim bulacağım. Şöyle yapayım, yani sınav kağıdında görürsünüz ama burada görebilmek açısından biraz daha büyüteyim. Bakın, Jane ne yapıyor? Şarkı söylüyor. O zaman ben bunu past continuous'a göre Jane was singing diyebilirim. Singing. Şarkı söylüyordu. Max'e bakıyorum. Max ne yapıyordu? Max uyuyordu mışıl mışıl. Max was sleeping diyorum. Sleeping. Ardından Tony'ye geçiyoruz. Tony ne yapıyor? Tony telefonla konuşuyor. Tony was talking on the phone. Telefonda konuşuyordu. Talking on the phone. Onunla söyleniyor. Telefonda konuşma olma durumu. Judy'ye bakıyorum. Judy'nin elinde, evet, bir dondurma var. Yalap şap, hatta taneleri var. Eriyor. Judy was diyorum. Was eating ice cream. Dondurma yiyordu. Evet. Tom ve Mary'e bakıyorum. Onlar da oynama şıkıdım şıkıdım. Onlar oynuyorlar. Dolayısıyla Tom and Mary çoğul olduğu için buna were diyorum. Were dancing, dans ediyorlardı şeklinde cümleyi tamamlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu videodaki her şeyi anlıyorsanız zaten ya bazı sorular karşınıza çıkacaktır ya tamamı çıkacaktır ya da çıkan sorulara mutlaka cevap verebileceksinizdir diyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.